Evet, üçüncü sıramızda devam ediyoruz. Üçüncü sıramızda e, sıralama olarak dört tek, bir çift, beş tek, bir çift, on iki adet tek, bir çift, beş tek, bir çift ve dört tek yaparak sıramızı bitireceğiz. Öncelikle burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu şu. bir, iki, üç, dört yaptık. Örnek veriyorum. Ee, burada üç, dördüncüde arttırmamız vardı. Bu birinci sıramızın arttırmasının ilkinde kullandık diğer arttırmayı. Şimdi zikzak yapacağız. Yani bu ne demek? Bunun başında kullandıysak bunun sonunda. Yani bir üst sıraya geçtiğimizde buraya normal yaptık. Bir sonrakine arttırmamızı yapacağız. bir, iki. Evet. Arttırmamızı bu kısımda yaptık. Şimdi bir üst sıraya geç, geçtiğimizde ise arttırmayı şimdi sona yaptık ya, onda da başa yapacağız. Yani bu şekilde bir sağ bir sol, bir sağ bir sol gibi üste doğru devam edeceğiz. Şimdi beş tane teklimizi yapacağız. Bakın arkadan şöyle alıyoruz. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört ve bu da beş. Şimdi bakalım beraber buradaki arttırmamızın şu kısmında başına yapmışız. Bu kısmındakini de sonuna yapacağız. Yani şu an arttırmamızı yapacağız. Birinci çiftimiz. Bu da aa, bir saniye orası olmamış. Şu, evet. Kusura bakmayın, gerçekten ip çok zor ve sert bir ip olduğu için haliyle örerken de hayli zorluyor. Evet, şimdi çiftimizi yaptık. Bakın tekrar anlatıyorum. bir, iki, üç, dört teklimizi yaptık. bir, iki çift yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tekli yaptık ve bir adet çiftimizi yaptık. Şimdi dördüncü sıramızın bu kısmında on iki adet tek yapacağız.
Evet, yine arttırma noktasına geldik. Burada <clears throat> şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki adet teklimizi yaptık. <clears throat> Şu noktaya bir, iki. iki adet çiftimizi yaptık. iki adet çift derken yani bir tane çiftimizi yaptık. Yine dört adet bir, iki, üç, dört. Şurada kaç yapmıştık hemen bir sayalım. bir, iki, üç, dört çiftimiz bir, iki, üç, dört, beş adet yapmışız. Burada da beş adet yapacağız. Yine şöyle sayalım. Arttırmamız bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi şu kısma geldik yine ve arttırmamızı burada yapıyoruz. Şunu çıkartalım daha net görmeniz için. Şu kısım arttırmamız. Şu bir, şu da iki. Ve geri kalan kısmını bir, iki, üç, dört. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız.